Elon Musk'ın Tesla'sı sürekli olarak dünyanın en pahalı 20 şirketi arasında yer alıyor. Şirketin otomobil ve iş satışındaki başarısı sadece Musk'ın karizması ve titizliğiyle ilgili değil, olağan dışı yönetim sistemiyle de alakalı. Burada hiçbir hiyerarşi ve geleneksel patron kavramı yok. Tüm personel özenle seçiliyor. Gelecek vadeden çalışanlar aktif olarak desteklenirken, iş yüküyle başa çıkamayanlar işten atılıyorlar. Öte yandan sıradan bir işçi bile bu şirkette hisse sahibi ve eylemleriyle kazanacağı kar arasındaki bağlantının farkında. Bu muhtemelen pandemiye rağmen Tesla'nın sevenlerine güvenilir bir şekilde araçlarını tedarik edebilmesinin yegane sebebi. Şirketin Gigafactories olarak adlandırılan dev fütüristik fabrikaları 2020 yılında 509 bin otomobil üretti. Ancak bu yıl iddialı Elon, yılda 20 milyon araç üretmek için yeni bir hedef belirledi. Bu kulağa harika geliyor. Tesla'nın başkanı, Tesla'nın üretim hacmini sonunda küresel araç filosunun %1'ini değiştirecek kadar artırmak istiyoruz dedi. Böylece Giga fabrikalar bir dakika bile durmadan üretim yapacak. Şimdi size bu fabrikalardan söz edeceğiz. Tesla 2010 yılında General Motors'un durdurulmuş fabrikasını Toyota'dan satın alarak ilk fabrikasını satın almış oldu. Ve aynı yıl şirketin dünyanın en modern ve teknolojik olarak en gelişmiş otomotiv üretimine başladı. 10 yıl boyunca hayal bile edilemeyecek bir hızla genişledi. Tesla, devasa talepleri karşılamak için 3 dev fabrika kurdu ve 2 tanesini daha inşa ediyor. Gigafactory No 1, ABD'nin Nevada eyaletinde yer almakta. 29 Temmuz 2016'da açıldı ve Tesla elektrikli otomobilleri için lityum iyon piller üretiyor. İnsanların robotlarla birlikte çalıştığı devasa, son teknoloji ürünü 5 milyar dolarlık sıfır karbonlu bir tesis. Gigafactory büyüklük olarak Boeing fabrikasından sonra ikinci sırada. Nevada'da güneş enerjisi sıkıntısı yok ve fabrika başlangıçta enerji konusunda kendi kendine yetmesi düşünülerek tasarlanmış. Fabrikanın bulunduğu arazide yeterli su yok ancak yakınlarda arıtma tesisleri bulunuyor ve tesis bünyesinde 2 olimpik yüzme havuzu büyüklüğünde su tankları barındırıyor. Yerel demiryolu hattı lityumu 350 kilometre uzaklıktaki bir üretim tesisinden fabrikaya taşıyor ve ardından tamamlanmış pilleri Tesla'nın Kaliforniya'daki fabrikasına yönlendiriyor. Gigafactory No 2 Amerika'da New York eyaletinde bulunuyor ve fotovoltaik hücreler üretiyor. 3 numaralı Gigafactory'nin ilk iki fabrikayla olan farkı Çin'de Şangay şehrinde bulunması.
Musk, Asya pazarında satmayı planladığı hazır Tesla'ları burada üretiyor. Avrupa'da Berlin'in 40 kilometre güneydoğusunda piller ve elektrikli araçlar üretecek ilk Avrupa fabrikasının yani Gigafactory No 4'ün inşaatı sürüyor. Şirket bu amaçla Brandenburg Federal Eyaleti'nin yetkililerinden 41 milyon avro karşılığında yaklaşık 300 hektarlık bir arsa satın aldı. Tüm işletme 4 milyar dolarlık bir yatırım içeriyor. 2021 yazından itibaren Grünheide Belediyesi'nde yılda 150 bin Tesla Model 3 ve Model Y aracının montaj hattından çıkması bekleniyor. Gelecekte üretimin yılda 500 bin araca çıkması ve 10 bin kişiye istihdam sağlanması planlanıyor. Teksas'taki Gigafactory No 5 tamamlandıktan sonra Tesla Cybertruck'ın elektrikli manyetiklerini üretecek. Diğer otomobil markalarından farklı olarak Tesla, güneş enerjisiyle çalışan devasa binaları olabildiğince çabuk kurmayı öğrendi. Şaşırtıcı bir şekilde bu koca fabrikaları inşa etmeleri sadece bir yıl sürüyor. Bu hızın sırrı inşaat yönteminde. Fabrikaların hepsi prefabrik. Lego parçaları gibi birbirine geçen hazır modüllerden oluşuyorlar. İyi kurulmuş teknoloji, inşaatın rekor bir hızla gerçekleştirilmesine izin verir. Bu nedenle örneğin eski sebze tarlasında Şangay Gigafactory'nin kaba inşası sadece 108 gün sürdü. Önceden böyle bir iş hacmini uygulamak için inşaatçıların en az 1,5 yıla ihtiyacı vardı. Yeni elektrikli araç fabrikasının bulunduğu alanın 865 bin metrekare, maliyetinin ise 140 milyon dolar olduğuna dikkat çekmek istiyoruz. İnşaat iki aşamaya ayrılırken Model 3'ün gelecekteki Model Y crossover'ın ve pillerinin üretiminin planlandığı tesisin ilk etabındaki toplam yatırım yaklaşık 2 milyar dolar olacak. Şangay Gigafactory'nin temel atma töreni 7 Ocak 2019'da gerçekleşti ve inşaatın başlamasından 357 gün sonra ilk elektrikli araçları tedarik etmeye başladı. Şimdi tesis yılda 150 bin Model 3 sedan üretecek şekilde tasarlandı. Ancak Tesla üretimi 250 bine çıkarmayı planlıyor. 3 nolu Gigafactory sahasındaki inşaat çalışmaları bir dakika bile durmuyor ve muhtemelen fabrikanın büyüklüğü bir yıl içinde iki katına çıkacak. Şu anda dev işletmenin 2021 yılına kadar tamamlanması gereken ve ek 1000 iş fırsatı yaratacak ikinci aşaması inşa ediliyor. Tesiste bitirme çalışmaları devam ederken aynı zamanda elektromekanik parçaların devreye alınma çalışmaları da başlamış. Gigafactory içinde Musk üretilebilirliğiyle de dikkat çekiyor. Fabrika 6 bölümden oluşuyor. Bir damgalama atölyesi, bir kaynak atölyesi, bir boyahane, bir montaj atölyesi, bir operasyon departmanı ve bir lojistik departmanı.
Tesisin üretim bölümlerine bakıldığında olağanüstü temizlik ve titizlik göze çarpıyor. Üretimde çalışan insanlar bu konuda oldukça yardımcı bir rol oynuyor ve robotlarsa ana görevleri tamamlıyorlar. Tesla Model S'in üretimi için Alman şirket KUKA Robotics'in otomatik sistemleri kullanılıyor. Alüminyum gövde panelleri yine Alman marka pres kullanılarak üretiliyor. Bir araba üzerinde çalışmak için en fazla 15 robot kullanılır. Elon Musk, klasik bir üretim bandından çok bir uzay gemisine benzeyen tam otomatik bir araba montaj tesisi kurmak istediğini itiraf ediyor. Buradaki ana fikir makinelerin makine yapmasıdır. Makineler hata yapmazlar ve robotlarla beraber çalışan insanlardan daha hızlı çalışırlar. Musk'a göre insanlar sadece fabrikaların bakımını yapmalı, güncellemeli ve sorunlarla uğraşmalı. Ancak tam robotizasyon üretim henüz plan aşamasındayken her bir giga fabrika yaklaşık 2000 kişiyi istihdam ediyor. Birçok Tesla fabrikası çalışanı için iş vardiyası sabah 6 civarında başlar ve en az 10-12 saat sürer. Bu zamanın çoğu montaj hattı boyunca hareket ederek ayakları üzerinde geçirirler. Çalışma koşulları sürekli değişiyor ve herhangi bir çalışan herhangi bir hazırlık veya uyarı olmaksızın yabancı bir alana transfer edilebiliyor ve kelimenin tam anlamıyla yeniden eğitim için birkaç dakika harcanıyor. Hafta sonları ve tatillerde çalışmak bu tesislerde sıkça görülüyor ve haftada 70 saatlik çalışma süresi birçok çalışan için normal. Anketlere göre Tesla fabrikalarında iş ve yaşam arasındaki dengenin 5 üzerinden 2,6 olduğu tahmin ediliyor ki bu diğer tüm otomobil üreticilerinden çok daha düşük. Bir kişinin bu şirkette ortalama çalışma süresi 2 yıldan biraz fazla ve bu da hiç fazla değil. Tabii ki bu hiç şaşırtıcı değil çünkü çalışanlar sürekli olarak altyapı eksikliğinden şikayet ediyorlar. Mesela Nevada'daki fabrikada tuvalet sıkıntısı varmış. Tesla ayrıca diğer otomobil üreticilerine kıyasla fabrika içinde daha yüksek kaza ve acil durum yüzdesine sahip. Kaldı ki üretim hattı çalışanlarının hareketlerini takip eden ve yaralanma riskini en aza indiren sensör takımlar giydikleri bir fabrikadan bahsediyoruz. Şangay fabrikasındaki güvenlik durumu bilinmiyor. Ancak şirketin çok hızlı büyüdüğü ve artan personel sayısıyla tam olarak başa çıkamadığı açık. Ancak çalışanlar şikayet etmiyorlar çünkü şirket başkanının bazen haftada 120 saat çalıştığını, masasının üretim hattına yakın olduğunu, uyku tulumu olduğunu ve Tesla fabrikasında arka arkaya dışarı çıkmadan 3 veya 4 gün kaldığını herkes biliyor. 2009 yılının soğuk bir Ocak gününde Detroit'te bir oteldeki konferans odasında karamsar Elon Musk'la sohbet etseydiniz, onun 10 yıl içinde en başarılı ev üreticisi olacağını hayal bile edemezdiniz. Şiddetli kriz nedeniyle Tesla'nın neredeyse hiç parası kalmamıştı.
Şirket Michigan ofisini yeni kapatmıştı ve ilk müşterilerine Tesla Roadster elektrikli araçlarını tedarik etmekte zorlanmaktaydı. Şimdi ise Tesla sadece teknoloji, yazılım ve tasarımdaki yeniliklerle değil, aynı zamanda otomobillerin üretilme şekliyle de otomotiv endüstrisini sonsuza dek değiştirdi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenin, yeni bir şeyler öğrendiyseniz yorumlara yazın. Yakında görüşürüz.